Gebelerde çok sık burun tıkanıklığı oluyor. Neden oluyor? Belki önceden gelen alerjik durumlar, konkaların şişmesi, gebelikte hormonal değişikliklere bağlı olarak yine konkaların şişmesi, gebelik rinoresi denen bir rahatsızlık bile var aslında. E tabi çok fazla ilaç kullanılmasını istemiyoruz, önermiyoruz. Ne yapabiliriz? Ya da ilaç kullansa da fayda görmüyor hastalarımız. İşte gebelerde de radyofrekansı güvenle yapıyoruz. Çünkü bu yaptığımız işlemin anneye ya da bebeğe hiçbir zararı, hiçbir yan etkisi yok. Şimdi dünya güzeli bir gebemiz var. Büyüttük, evlendirdik, gebe kaldı. Artık doğur da bundan sonra çocukla ilgilenelim ha? Olan mı?
Kız.
Evet Canikom, hiç kıpırdama hayatım. Tabii ilk yirmi hafta çok önemli gebelerde. Organogenezis'in tamamlanmasını bekliyoruz. Herhangi bir işlem, müdahale, ilaç,